Merhaba değerli Sakarya Ticaret Borsası dergisi okuyucuları. Yeni bir sayımızda, yeni röportajlarımıza devam ediyoruz. Bugün Polatlar çiftlik ve diğer sektörlerde yer alan Polatlar şirketinin ailesinin ortaklarından Davut Polat ve Turgut Polat'la birlikteyiz. Davut Beyler dolayısıyla Ticaret Borsası'na üyeler. Bildiğiniz gibi biz de üyelerimizle röportajlar yapıyoruz. İlk önce kendisinden bize kendisini tanıtmasını isteyeceğiz. Merhaba Davut Bey.
Cengiz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davut Bey'i bir tanıyalım ilk önce, sonra Turgut Bey'i tanıyacağız.
Evet, Davut Polat, 1980 doğumluyum. Lise mezunuyum. Lise biter bitmez hızlı bir şekilde hemen aile şirketinde görevimizi, yerimizi aldık zaten.
İş hayatına atıldık.
Hemen hızlı bir şekilde iş hayatına girdik.
Evet. Turgut Bey'i de tanıyalım.
Evet. Turgut Polat, 1993 doğumluyum. Üniversite mezunuyum. Biz de Davut Bey'in katılmış olduğu gibi biz de firmamıza katıldık. Üniversitemiz bittikten sonra. Bu şekilde aile şekilde devam.
Hayata devam edelim. Davut Bey, şimdi bize Polatlar firması ile ilgili neler söylemek istersiniz? Kuruluşu, bugünlere gelişi, bildiğimiz kadarıyla sade besicilik değil, birçok sektörde yer alıyorsunuz. Hatta yeni yatırımlarınız da var, onlardan da bahsedebiliriz. Bize anlatır mısınız firmanızı?
Cengiz Bey, tabii uzun bir hikaye bu ama kısaca anlatmaya çalışalım. Kurucu büyüklerimiz Abdurrahman Polat Bey ve Yakup Polat Bey 95'te başladılar iş hayatlarına. Biz tabii o zaman çocuk yaşlardaydık. Dediğim gibi lise yaşlarımız, hatta lisede bile okurken biz onların yanlarında böyle gide gele gide gele ufak ufak başlamıştık çıraklık hayatımıza. 2099 depreminden sonra Sakarya'da ilk büyük firmamız olan Polatlar Sultanseki Restoran ve Kebap Salonu hizmete açtık.
Daha önceden besicilikle başladınız ama değil mi?
Besiciliğe 2002'de başladık efendim.
Daha sonra başladınız.
2002-2003'te de besiciliğe başladık. O da şöyle oldu. Tabii restoranlarımızın et temini, et tedariği noktasında güvenilir olması açısından, hijyenik olması açısından, kendi beslediğimiz danaları, hayvanları müşterilerimize sunup hizmet etme açısından böyle bir talep doğdu. İlk açtığımız çiftlik o tabii o zamanki günlerde ufak bir yerdi. Hatta bazı altyapı, üst yapı sorunları bile vardı. Hep böyle ufak ufak başlıyor bu işler. Tabii zaman içerisinde çok entegre, büyük, yaklaşık 5,5-6 dönüm üzerine kurulu bir tesis haline geldi.
Daha modern hale geldi tabii ki.
Tabii modern bir entegre tesis oldu. Şimdi biz orada 150-200 baş büyük hayvana kadar besi yapıp aynı zamanda bunların kesimlerini de yapabiliyoruz. Yine kurban ve kurban bayramlarında hizmetimiz var orada. Kurban hizmeti verip kesim yapabiliyoruz. Hisseleme, parçalama yapabiliyoruz.
Kurban kesmek isteyenlere.
Tabii tabii yani bu kısaca yine değinecek olursak şirketimizin kuruluş tarihi 90-95 yıllara dayanıyor. 95'te
İlk olarak İzmit Caddesi'nde zannediyorum değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
depremden hemen sonra İzmit Caddesi'nde başladık. Sonra 2008'de Serdivan'a geldik Cengiz Bey. Serdivan Mavi Durak bölgesine geldiğimizde de oralar tabii daha gelişmemişti. Daha sakindi oralar. Yaklaşık 3-4 sene sonra 2012-13'ten sonra Mavi Durak Serdivan bölgesinde de ciddi bir atılım oldu. Hem inşaat sektöründe hem restoran, yeme içme, gıda sektöründe çok ciddi güzel firmalar da geldi, güzel de oldu. Tabii bu anlamda Serdivan'ın da böyle gelişmesi çok güzel. Bütün Sakarya'da bu tarz caddelerin, bölgelerin gelişmesi bizler adına sevindirici bir durum.
Evet.
Sonra bu hala hazırda şu an röportaj yaptığımız bu binayı da nasip oldu 2010'da hizmete soktuk. Onun dışında inşaat sektöründe yine faaliyet gösteriyoruz. Aile şirketiyiz. Aile birlikteliğimiz hamdolsun devam ediyor.
Kaç kardeş ya da kaç ortağımız var?
Cengiz Bey, 8 kişi yönetim kurulu üyesi. Yönetim kurulu başkanımız, başkan yardımcımız hepsi hala hazırda görevinin başında, büyüklerimiz başında. Çiftlikle ilgilenen biliyorsunuz Yakup Bey, sağ olsun çiftlikle o ilgileniyor. Restoranlarla yine ilgilenen yönetim kurulu aile üyelerimiz var.
Bir tanesinde siz duruyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, birisinde yine biz duruyoruz. Burada Faruk Beyler, Turgut Beyler sağ olsunlar götürüyorlar burayı. Böyle bir koşturmanın içerisindeyiz.
Evet, çok güzel. Kısa sayılmaz tabii ki. Bayağı bir uzun süre 95'i kabul edersek ilk kuruluşunu. Peki sıkıntılarımız, dertlerimiz, besicilikten başlayabiliriz, sonra bu tarafa gelebiliriz.
Evet, evet. Şimdi şöyle Cengiz Bey, şimdi ben en son rakamlara baktım. 2022 itibariyle 17,5 milyon Türkiye'de büyükbaş hayvan stoğumuz var. 57,5 milyon küçükbaş stoğumuz var. Aslında hayvan stoğumuz noktasında çok bir sıkıntımız yok. Fakat bunların beslenmesi, üretime, tezgaha, sunuma katılması noktasında sanıyorum sıkıntılarımız var. Türkiye'nin en büyük sorunu tabii burada kaba yem maliyetleri. Mera alanlarımızın yetersizliği, kaba yem maliyetlerinin, fenni yemin pahalılığı. Burada tabii besiciyi, üreticiyi doğrudan etkileyen bir faktörlerden en başında geliyor.
Faktörler.
Ahır sayımızda da sorun yok hamdolsun, yani hayvanların beslenebileceği ahır sayılarında da sorun yok. Fakat benim gördüğüm kadarıyla besicilikteki en büyük faktör dediğim gibi yem maliyetleri çok ciddi bir faktör. Bunu da bir türlü aşılamıyor. Burada hükümetimiz yem fiyatlarını sübvanse ediyor zaman zaman ama o da sanıyorum çok yeterli gelmiyor. Tabii burada bunu üreten firmalar da var. Şimdi damızlık birlikleri çok önemli. Onların da ciddi maliyetleri var. Köylerde bunu üçlü, beşli, onlu yapan ekseriyetle Anadolu'da bundan geçim kaynayan çok ciddi bir aile var. Mesela ben şunu hep söylüyorum. Köyde, Anadolu'da, kırsalda insanlar, özellikle erkek nüfusu biliyorsunuz ahırcılıkla, hayvancılıkla kadınlar ilgilenmek zorunda kalıyor.
Evet.
Kadınlarımız,
Erkekler ilgilenmiyor daha çok değil mi?
erkeklerimiz dışarıda oluyor genelde. Kadınlara düşüyor bu görev. Aslında kadınlar doğrudan sigortalı yapılsa devletimiz tarafından hem onlara bir teşvik olur bu. Hem de üretilen hayvan noktasında çok ciddi bir gelir olur ülkemize. Böyle aslında çok basit çözümlerle bu iş yapılabilir. Çünkü üretim çok önemli. Hele hele bu pandemi sonrası yaşadığımız dünyada ve ülkemizde gıdanın, tarımın, üretimin ne kadar önemli olduğunu hep birlikte görüyoruz.
Evet. Şu anda bütün dünya devletleri gıdaya ve gıda üretimine yönelmiş durumda.
Yani bunu hep birlikte görüyoruz. Bu çok önemli. Aslında çok şanslı da bir bölgedeyiz biz. Ben bazen bakıyorum ülke olarak işte dört tarafımız sularla, dört tarafımız düşmanlarla çevrili. Aslında çok köprü bir yerdeyiz biz.
Evet.
Bunu avantaja da çevirmek lazım. Çevre bölgelerde bizim şu an yaşayan 2 milyar insan var. Ülkemizin etrafında yaşayan. Bunları kendimizle beraber besleyebilirsek, oralarda ciddi pazar açabilirsek, tarımı ve gıdayı yöneten ülkeler tahmin ediyorum dünyayı yönetecek gibi geliyor bana.
Öyle olacak. Evet.
Bu çok önemli. O anlamda üreticinin desteklenmesi, tarımın desteklenmesi, en ufak bir üreticinin desteklenmesine kadar bunlar çok önemli, çok ciddi faaliyetler. Dolayısıyla evet hayvancılığın süt olayı yine ayrı bir mesele. Orada yine aynı şekilde yem maliyetlerin problemleri var.
Peki devlet teşvikleri, destekleri oluyor bildiğimiz kadarıyla ama yetersiz galiba değil mi?
Besin destekleri oluyor, yem destekleri oluyor, damızlık destekleri oluyor. Bunlar mutlaka oluyor. Devletimiz sağ olsun bunları yapıyorlar. En ciddi problemi ben yem maliyetleri olarak görüyorum. Yani kasaplar besiciler noktasında et fiyatlarından şikayet ediyor. Besici tarafı bu işin yem fiyatlarından şikayet ediyor. Dolayısıyla tezgahlarımıza şu an fiyatları biliyorsunuz. Şu an kesim tabii ciddi manada yükseldi.
Halbuki tabii ki üretimin belli bir fiyatlarda tüketime de yansıması çok daha faydalı olacaktır. İnşallah nasip bunlar da aşılır diye düşünüyorum. Ülke olarak, millet olarak, Sakarya olarak çalışacağız, üretmeye devam edeceğiz. Hep birlikte bu işlerin üstesinden geleceğiz.
Peki Davut Bey, ithal hayvan konusuna değinebilir miyiz? Bu konuda görüşleriniz nelerdir?
İthal hayvan bildiğim kadarıyla şu an süreç başladı. İthal hayvan geliyor. Fakat şimdi tabii dövize endeksli olduğu için döviz fiyatlarında malum biliyorsunuz fiyatları yükseldiği için şu an ülkemize girişi hemen hemen iç piyasadaki fiyatlarla aynı.
Yükseldi. Bir faktörü olmuyor, bir artısı yok yani.
Tabii döviz çok böyle bir avantajı olmuyor gibi görünüyor. Tabii oradan hayvanın ithal olarak gelmesi de belli açıda ihtiyaç varsa tabii ki gelecektir. Bunların çalışmaları, araştırmaları yapılmıştır. İhtiyaç halinde gelecektir. Fakat içerideki fiyatları etkileme noktasında dövizin yüksek olması endişesi var. Döviz de yüksek olunca fiyatlarla, içerideki fiyatlarla başa baş gibi gidiyor. Canlı fiyatta hemen hemen aynı rakamlara geliyor.
İthalatın şu aşamada bir faydası olmayacak gibi.
Yani şu aşamada çok şey yapmadı yani bir süreç başladı ben biliyorum yani şu an mesela şu an en son kesim fiyatlarına baktım ben. Geçen ayki kesim fiyatlarından bir %5 %10 artış var. Artış var kesim fiyatlarında. Tabii burada besici çok önemli. Yani bu insanlar bütün gayretlerini, emeklerini bir hayvan, bir dana 6 ayda 7 ayda ancak kesime ulaşılabiliyor. O kesim randımanını alabilmesi için 6 ay 7 ay beslenmesi lazım. Tabii burada çok ciddi emek yani bu yani tabiri caizse çocuk gibi bakılması lazım.
Beslenmesi lazım, bakımı lazım.
Dolayısıyla besicinin desteklenmesi önemli. Hayvanların sağlığı çok önemli. Sağlıklı koşullarda beslenmesi çok önemli. Girdi maliyetleri çok önemli. Bunların hepsi üreticiyi destekleyen,
Direkt etkileyen sebepler.
motive eden destekler.
Motive.
Dolayısıyla hangi alanda olursa olsun Türkiye'de üreticinin desteklenmesi çok önemli. Ve tabii ki güzel destekler de oluyor, olmuyor değil. Evet.
Evet, Turgut Bey, siz de bir şeyler söylersiniz diye ümit ediyorum. Yani bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de almak isteriz tabii ki.
Şimdi besicilikte evet, Davut Bey'in de söylemiş olduğu gibi çiftçiyi yoran yem fiyatlarının maliyeti.
Konumuz besicilik olduğu için.
O da tabii dövize bağlı olduğu için bayağı bir sıkıntılar oluşuyor. Tabii bu yemlerin fiyatlarıyla ilgili bir çalışma yapılırsa çiftçinin daha çok rahatlatılacağı bir durum oluşabilir. Yani,
Burada tarım ön plana çıkıyor.
tabii.
Girdi maliyetlerinin düşünülmesi için.
Evet, o şekilde. Yani şu an çiftçimiz biraz zor durumda. Ya, evet, üreticiler.
Üreticiniz herkes
Yem maliyetin yüksek olduğu için. Yani bu şekilde Davut Bey'in
söylediklerini teyit ediyorsunuz. Davut Bey, bu arada projelerimiz var duyduğumuz kadarıyla. Bir şeyler yapma, bir daha koltuk altlarına karpuzlar sığdırmaya çalışıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz şu anda? Anlatabilir misiniz biraz?
Cengiz Bey, neler yapıyoruz? Şu an hala hazırda bitirdiğimiz işler var. Bunları devam ediyor bir taraftan. En son yeni projemiz nasip olursa yine Serdivan'da bir otel projemiz var. Bir şehir oteli tarzında. Nasip olursa kısa sürede onu tamamlayacağız. Bittiği takdirde de veya bitimine yakın zaten kamuoyuyla sizlerle bunu paylaşacağız. Onun dışında şu an kurban ve hayvan sezonuna yine hazırlığımız var. Nasip olursa
Kurban bitince siz tekrar hazırlanmaya başlıyorsunuz.
doğu illerimizden şu an hayvan sevkiyatlarına başlıyoruz.
Hangi illerden mesela tedarik ediyorsunuz?
Cengiz Bey, Erzurum, Kars, Göle, Ardahan bölgesiyle sürekli hep oralarla çalıştık. Sürekli oradan getiriyoruz sevkiyatları.
O yüzden restorandaki etleriniz de lezzetli.
Tabii şimdi orada Cengiz Bey bizim doğu hayvancılıkla geçiniyor. Bir de oranın hayvancılığa hem ticari olarak hem hayvanın etindeki lezzet olarak rakım, hava çok müsait.
Farklı.
Öyle olunca orada da genellikle kuru da besi yapılıyor. 3 ay, 4 ay gibi orada büyükbaş hayvan sürüler yaylalarda, dağlarda geziyor.
Her türlü otu yiyorlar tabii.
Bu ayların sonunda, bu ayların Ekim sonları gibi yaylalardan aşağı inmeye başlıyor. O süreçte inanılmaz bir sevkiyat başlıyor doğu illerinden. Çok ciddi bir pazar oluyor tabii. O bölge için ciddi bir ticari avantaj sağlıyor bu.
O bölgelerde besihaneniz var mı yoksa direkt üreticiden mi tedarik ediyorsunuz?
Var Cengiz Bey, orada tabii üreticilerimiz var orada. Sürekli tabii sürekli iletişim halinde olduğumuz.
Ha, bağlantılı oldunuz. Anladım.
Onlar sağ olsunlar gayretli bir şekilde bize de yardımcı oluyorlar. Oradan sevkiyatlarımız başladı. Şu an en kısa sürede inşallah bir toparlanmayacağız. Orayı getireceğiz. Besiyet başlayacağız. Senede biz 2 kere yapıyoruz. Bu 2 kere boşaltıyoruz ahırı. Bir besi bir kurban yapıyoruz.
Her seferinde mesela ne kadar hayvan tedarik ediyorsunuz, satıyorsunuz?
Cengiz Bey bizim 150 baş ahırımız. Bir tarafıyla restoranlarımızın et tedariğini karşılarken bir tarafıyla da kurban hazırlığı yapıyoruz. Etimizi böyle dışarıya verme noktasında bir çalışmamız olmadı.
Sadece kendi bünyemizdeki ihtiyaçlarımızı karşılamak için.
Evet, kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak adına ve yine kendi müşterilerimizin kurban ihtiyaçlarını karşılama adına böyle bir tesisimiz var.
Devam ediyoruz bu şekilde.
Hayırlısı olsun. İnşaat da var bildiğimiz kadarıyla.
İnşaat işleri evet ufak tefek zaman zaman yaptık, yapıyoruz Cengiz Bey. Tabii onlar daha butik işler böyle. Yani bizim asıl işimizin yanında onlar daha butik kalıyorlar.
Anladım.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki son olarak her ikinizin de görüşünü almak istiyorum. Ticaret borsası ile ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Borsamız tabii Sakarya'daki bütün meslek örgütlerinin özellikle zahirecilik, hayvancılık, mısır, tarım, fındık, süpürgeciler odası, patatesçilikten soğancısına kadar, yem bayilerine kadar hepsinin çatı kurumu.
Evet.
Ciddi üyesi olan, ciddi bütçesi olan Sakarya'mızın ticaret sanayi odamız gibi ciddi çatı kurumlarından birisi. Oradaki faaliyetleri de yakından takip ediyoruz.
Zaten üyesisiniz zaten.
Güzel. Sakarya'mız adına da çok güzel gayretli çalışmalar var. En son biliyorsunuz lisanslı depo yapıldı yakın tarihte.
Evet. En son. Evet.
Tabii Sakarya'mız için güzel bir şey.
İhtiyaçtı çünkü.
Ciddi bir ihtiyaçtı. Bu bölgede bütün tahılcılar, tarımcılar orada kendi tahıllarını, ambarlarını orada biliyorsunuz borsa demek. Orada siz aynı borsada işlem yapar gibi orada tahıl, zirai ürünleri alıp satabiliyorsunuz lisanslı depolarda.
Aynen, evet. Çok farklı şeyleri var. Yani avantajları çok fazla lisans depocu.
Evet, yani bu en son böyle bir hizmet oldu borsamızın, sağ olsunlar. Yakından takip ediyoruz. Güzel güzel çalışmalar var. İnşallah daha güzel. Sakarya'mız adına, tarım çiftçimiz adına, besicimiz adına, üreticilerimiz adına çok daha güzel çalışmalar olur. Birlik beraberlik içerisinde olunduğu sürece bunlar yapılır.
Her zaman öyledir. Teşekkür ediyoruz.
Cengiz Bey, biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Son olarak eklemek istediğim şeyler varsa onları da alalım. Sonra devam edelim.
Size çok teşekkür ediyorum. Bütün Sakarya'ya selamlar, muhabbetler diliyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Aleykümselam.
Bütün esnafımıza, üreticimize, besicimize, sanayicimize, iş dünyasına, bütün tüccarımıza, herkese selam.
Aleykümselam. Sizin selamınızı herkese yanıtıyoruz. Teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin sizlere. Sağ olun.